Dün hepimizin gözü kulağının olduğu Kobani Kumpas dosyasında hukuka aykırı yargılama, kumpas yargılama sonunda yine hukuka aykırı, haksız, meşru olmayan bir ceza verildi. Cezanın verilmesinden aynı günü önce Van Valiliği, sonra Şırnak Valiliği, şimdi de Diyarbakır ve diğer valilikler üçer günlük, dörder günlük sokağa çıkma yasakları, eylem etkinlik yasakları verildi. Aynı gün on altı Mayıs'ta Şırnak'ın Cizre, İdil, Silopi ilçeleri bir siyasi soykırım operasyonuna uyandı. Kobani'de Kürtlerin demokratik siyasetini, özgürlük mücadelesini yargıladığını ve ceza verdiğini zannedenler aynı gün halkın bir araya gelmesini ortaya çıkacak tabloda halkın haklı protestolarını engellemek adına Cizre'de ve diğer ilçelerde kırktan fazla gözaltı kararı verdi. Kararın gözaltıların yapıldığı sabahta yapılan aramalarda hukuka aykırı bir biçimde ev ahalisinin kapıların kırıldığı ve kötü muamele edildiğini öğrendik. Aynı gün daha gözaltına alınanların ismini bile bizler öğrenememişken başta Anadolu Ajansı olmak üzere T R T, N T V birçok ana akım iktidar yanlısı medya flash flash diyerek Şırnak Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şubesi ekiplerince Merkez İdil İlçesi Silopi'de terör örgütü faaliyeti yürüten ve terör örgütü propagandası yapan şüphelilere dönük çalışma başlatıldı diyerek kırktan fazla kişinin gözaltına alındığını, yirmiye yakın kişi hakkında da yakalama kararı ve arama faaliyetleri sürdürdüğü haberini verdi. Bu dosyaya gerekçe yapılan ve gözaltı kararına sebep olan asıl hukuki görünümlü gerekçe nedir biliyor musunuz? Birçok kumpas dosyalarında K C K'de, Balyoz'da, Ergenekon'da, Kobani'de birçok kumpas davasında karşılaşmaya alışkın olduğumuz kimliği belirsiz, soyut, ilişkilendirilmemiş, somut hiçbir delile dayanmayan bir ihbar maili. Nedir bu ihbar maili? Dosyada verilen ifadelerden öğrendiğimiz kadarıyla Bilgi Teknoloji Haberleşme Şube Müdürlüğü'nün, bakınız, operasyonlardan bir gün önce on beş Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde gelen ihbar yazısında abi iyi çalışmalar, yarın Cizre'de çok büyük olaylar olacak. Cizre'yi karıştırmak isteyenler var. Bunlar P K K'nin talimatıyla her mahallede gruplar oluşturulmuş deyip Nur Mahallesi'nde Şiar Küçük, Diyar Çatuk, Nurullah Kurami, Mehdi Gerden, Diyar Ölmez, Özgür Kurami, Segvan Duru, Mustafa Bayar, yine Muhittin Çağırga, Murat Darga, Evin Kurt, Redur Üzen, Zinar Ergin, Kadir Tunç, Gibi isimlerin devamında yine bu kişilerin eylem yapacağı ve ayrıca bir de eklemiş. Demiş ki Elif Bulduş, Ferman Beltekin, Abdurrahman Özmen, Cahit Akıl, bunlar molotof kokteyli hazırlamışlar. Nerede sakladıklarını bilmiyorum. Ama bunlar yarın Cizre sokaklarında eylem yapacak, mahalle aralarında polise taş atacak. Bunlar Cizre'yi eski haline çevirmek istiyor, Cizre'yi karıştıracaklar diye. Olay yok, yer yok, tarih yok, zaman yok, hiçbir somut delil yok. Ama ne hikmetse kimin hangi mahallede oturduğuna kadar bilecek kadar gelen bir ihbar me- maili var. Bu ihbar maili üzerinde ismi geçenler bir de haricen birkaç isim daha ekleyerek aynı ihbarı geldiği günün sabahında operasyon yapılarak, siyasi soykırım operasyonu yapılarak içerisinde altmış yaşında annelerin, on sekiz yaşından küçük çocukların da olduğu bir biçimde bir operasyon yapıldı ve şu an gözaltı süreçleri devam ediyor. Bizler bu siyasi soykırım operasyonları maalesef ki biliyoruz. Bugün Türkiye'nin gündeminde emniyet içindeki gruplaşmalardan, kliklerden, üçlü çetelerinden, rüşvet ve yolsuzluk çetelerinden, ısmarlama kumpas dosyalarından, ısmarlama dava dosyalarından söz edenler, bugün Kürt halkına yapılan aynı kumpas, aynı çeteler eliyle daha da hukuksuz biçimde yapılan bu siyasi soykırım operasyonlarını görmeli, buna ses çıkarmalı. Yapılan bu ihbar maili sahte. Bu ihbar maili bir kumpas, bu ihbar maili bir iftira, bu ihbar mailine dayanarak soruşturma yürüten savcılar ve bu konuda karar verecek hakimlerin hepsi suç işliyor. Hepsi bu komplonun bir parçası olarak suç uydurmadan tutalım, görevi kötüye kullanmana kadar hepsi bu suçun birer parçası. Hukukçuyuz. Onlarca dava dosyası, binlerce gözaltı süreçlerini yaşadık. Hukukun da bir adabı, bir ahlakı, bir ilkesi olur. Somut bir delil var mı bu ihbar mailinde? Hayır. Bizler avukatken de ve şu an bile onlarca suç duyurusu yapıyoruz. Somut olarak hangi emniyet müdürünün kimden ne kadar rüşvet aldığını, hangi hakim savcıların hangi çetelere ait olduğunu tek tek yer tarih bildirmemize rağmen onlarca suç duyurumuz hakkında işlem yapmayan emniyet, işlem yapmayan savcılık tek bir günde gelen, aradan yirmi dört saat bile geçmemiş. yirmi dört saat bile. Bununla ilgili tek bir araştırma, somut bir delil yakalama, gözaltı kararı hukuken gerekli, gerekli olup olmadığına dair bir Bile yapmadan yirmi dört saat içinde kırk kişi hakkında gözaltı kararı vermesini kesinlikle siyasi, kumpas, hukuka aykırı ve komplo yöntemi olarak görüyoruz. Bugün bu gözaltı süreçleri yakından takip ediyoruz. Ailelerle, avukatlarla bu süreci takip ederek durumu iletmek istiyoruz. Ancak ne olursa olsun bu gözaltıların süreci tıpkı Kobani Kumpas davasında verilen karar gibi hukuka aykırı bu kumpaslarla, bu siyasi soykırım operasyonlarıyla ne partimizin örgütlü mücadelesini ne de Kürt halkının özgürlük mücadelesini engelleyemeyeceksiniz. Bu gözaltına alınan kişiler hakkında, bu gözaltına alınan insanlar hakkında tek bir suç göremeyeceksiniz. İfade özgürlüğü kapsamında, örgütleme özgürlüğü kapsamında Kürt olmaktan kaynaklı, Kürtlük dışında bu kişilerle ilgili bulabileceğiniz tek bir şey yok.